Herkese merhaba. Acil servisin en stresli, en adrenalin dolu anlarından birine, yani hipertansif krizlere dalıyoruz bugün. O monitörde gördüğünüz korkutucu rakamlarla nasıl başa çıkacağınızı, hayat kurtaran adımları nasıl atacağınızı, işte bunları net bir şekilde konuşacağız. Hazırsanız başlayalım.
Ve işte o an, gözünüz monitörde, rakamlar adeta bağırıyor. 220'ye 130. Evet, bütün alarmlar çalıyor kafanızda. Çünkü bu sadece yüksek bir tansiyon değil, bu artık tehlikeli bir durum.
Peki ne yapacaksınız? Panik tuşuna basacak mısınız? Hayır, kesinlikle hayır. Yapmanız gereken ilk ve en kritik şey derin bir nefes alıp durumu doğru okumak. Çünkü asıl mesele şu. Karşımızdaki bir hipertansif aciliyet mi yoksa gerçek bir hipertansif kriz mi? Bu ayrım her şeyi değiştirir.
İşte bakın, bütün olayın düğümünün çözüldüğü yer tam olarak burası. Hipertansif aciliyet ve kriz arasındaki o ince ama hayati fark. Bunu anlamak çizeceğiniz tedavi yolunun A'sı mı B'si mi olacağını belirleyecek.
Şimdi ikisinde de tansiyon tavan yapmış durumda, evet, ama aradaki o devasa farkı yaratan tek bir soru var. Hedef organ hasarı var mı, yok mu? Yani hastanın göğüs ağrısı, bilinç bulanıklığı gibi şikayetleri var mı? Eğer cevap hayır ise durum aciliyet. Rahatlayabiliriz biraz. Ama eğer cevap evet ise işte o zaman kriz kapıda demektir ve saniyeler içinde damar yolundan tedaviye başlamamız şart. Bakın, bu ayrım var ya, kelimenin tam anlamıyla hayat kurtarır.
Tamam, teşhisi koyduk. Bu bir kriz. Şimdi sıra geldi alet çantamızı açmaya. İçinde ne var? Bizi bu durumdan çıkaracak o hayat kurtaran ilaçlar. İşte bunlar bizim sahadaki en güçlü silahlarımız. Peki nedir bu ilaçlar? İşte acildeki dört büyükler: Labetalol, nitroprussid, nitrogliserin ve fentolamin. Her birinin kendine has bir süper gücü, farklı bir etki mekanizması var. Şimdi asıl sanat hangi senaryoda hangi kahramanı sahneye çıkaracağımızı bilmek. Hadi görelim.
Ve işte geldik işin en kritik, en sınav odaklı kısmına. Teoriyi bir kenara bırakıp pratiğe geçiyoruz. Önümüze gelen farklı vakalarda hangi ilacı seçeceğiz? Hangi durumda hangisi ilk tercih olmalı? İşte şimdi bunu netleştireceğiz.
Senaryo 1. Belki de acil tıbbın en kabus senaryolarından biri. Aort diseksiyonu. Vücudun ana arteri aort yırtılıyor. Burada artık dakikalarla değil, saniyelerle yarışıyoruz. Tek bir hedefimiz var: o kan basıncını olabildiğince hızlı, adeta çakarcasına düşürmek. Peki bu işi kim yapar? İşte bu görevin ilacı nitroprussid. Neden mi? Çünkü o bir vazodilatörlerin şahı. Hem arterleri hem de venleri o kadar güçlü ve hızlı bir şekilde genişletir ki tansiyonu anında aşağı çeker. Aort disseksiyonu gibi ölümle yarıştığımız anlarda bu yüzden ilk aklımıza gelen odur.
Ama dikkat, bu kadar güçlü bir ilacın bir de karanlık tarafı var. Nitroprussidin en meşhur, en tehlikeli yan etkisi siyanür zehirlenmesi riski. Özellikle uzun süre verildiğinde ortaya çıkabilir. Bu bilgi var ya, hem sınavlarda hem de klinikte asla ama asla unutmamanız gereken altın kuraldır.
Geçelim ikinci senaryomuza. Bu kez karşımızda akut iskemik inme geçiren bir hasta ya da preeklampsi, yani gebelik zehirlenmesi olan bir anne adayı var. Bakın, burada da tansiyonu düşüreceğiz ama bu sefer amacımız ani bir çakılma değil. Tam tersi, kontrollü, yavaş ve güvenli bir iniş sağlamak.
İşte bu kontrollü inişin pilotu labetalol. Onun olayı ne? Hem alfa hem de beta reseptörlerini bloke ediyor, yani çift yönlü çalışıyor. Bu sayede kan basıncını daha öngörülebilir ve stabil bir şekilde düşürüyor. O yüzden inme ve preeklampsi gibi durumlarda güvenli liman olarak gördüğümüz ilaç budur.
Ancak labetalol'un da bir kırmızı çizgisi var. Kocaman bir dur tabelası. Akut kalp yetmezliği. Unutmayın, labetalol bir beta bloker. Kalp yetmezliği olan bir hastaya verirseniz o zayıf kalbin işini daha da zorlaştırır, durumu felakete sürükleyebilirsiniz. Bu bilgi hayati derecede önemli.
Sıradaki vakamız miyokard enfarktüsü, yani kalp krizi. Ama bir de üstüne hastanın tansiyonu fırlamış, burada artık iki cephede savaşıyoruz. Hem o tansiyonu indirmemiz lazım, hem de o an can çekişen kalbin yükünü hafifletmemiz lazım.
Bu ikili görevin ilacı kim? Tabii ki nitrogliserin. Nitrogliserin ne yapıyor? Esas olarak venleri, yani toplar damarları genişletiyor. Bu sayede kalbe geri dönen kan miktarı azalıyor. Yani kalbin pompalaması gereken kan azalıyor. Kalp adeta bir oh çekiyor. İş yükü ve oksijen ihtiyacı düştüğü için de kalp krizinde bizim en iyi dostumuz oluyor.
Ve geldik son, en nadir ama belki de en dramatik senaryomuza: Feokromositoma krizi. Nedir bu? Bir tümörün kontrolden çıkıp vücuda devasa miktarda adrenalin pompalaması. Adeta bir adrenalin tsunamisi. Peki bu adrenalin fırtınasını ne durdurur? İşte bunun çok spesifik bir panzehri var. Fentolamin. Fentolamin gidip doğrudan alfa reseptörlerine bağlanır ve adrenalinin oraya bağlanmasını engeller. Yani sorunun kaynağına iner. Adrenalinin damarları kasan etkisini direkt olarak ortadan kaldırır. Tam bir nokta atışı tedavi. Peki, güzel. Bütün bu senaryolar, ilaçlar, kafa karışabilir değil mi? O zaman gelin tüm bu bilgiyi acil anında, o stresin ortasında bile aklınızda kalacak basit bir zihin haritasına, bir algoritmaya dökelim. Bu sizin can simidiniz olacak.
İşte o 4 adımlık hayat kurtaran algoritma. Adım 1, gözün hastada olsun. Hedef organ hasarı var mı, göğsü ağrıyor mu, bilinci yerinde mi? Hemen bunu kontrol et. Adım 2, cevabına göre kararını ver. Hasar yoksa aciliyet, hasar varsa kriz. Adım 3, senaryoyla ilacı eşleştir. Aort diseksiyonu mu, nitroprussid? İnme mi, labetalol? Kalp krizi mi, nitrogliserin? Ve en önemlisi adım 4, kırmızı çizgileri aklına kazı. Nitroprussid ve siyanür, labetalol ve kalp yetmezliği, bu 4 adımı izlerseniz hata yapma şansınız neredeyse sıfır.
Harika.
Hastayı stabilize ettiniz, tansiyon kontrol altında, kriz anını atlattınız. Peki, bitti mi? Tabii ki hayır. Unutmayın, acil serviste yaptığımız şey yangını söndürmekti. Ama asıl iş şimdi başlıyor. O yangının bir daha çıkmasını nasıl önleyeceğiz? Hastanın uzun dönemli takibinde sıradaki adım ne olmalı? İşte bu da belki bir sonraki sohbetimizin konusu olur. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.